Herkese yeniden merhabalar. Evet, nasılsınız bakalım? Sevgili Yüzlük Sorular kanalının sevgili güzel öğrencileri, yüzlük öğrencileri, neler yapıyorsunuz? Yavaş yavaş ortaokul olmaya doğru gidiyoruz. Ee, hatta yavaş yavaş değil, bence tam hızıyla gidiyoruz. Yani zaman o kadar hızlı bir şekilde geçiyor ki Mart ortasından bu yana baktığımız zaman kaç ay geçti ve gerçekten yaklaşık beş ayda arkadaşlar e, günler nasıl geçiyor hiç anlamıyoruz bile. Lütfen evde zamanlarınızı boş geçirmeyin. Lütfen bol bol kitap okuyun. Hemen her Türkçe videomda bunu hatırlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Okuduğunuz kitapları bizlerle paylaşın. Gerekirse bizlere anlatın. Lütfen arkadaşlar matematikten de soru bankası taramayı unutmayın. Daha önceki matematik videomda da bunu söylemiştim. Bu sebeple bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra zamanın nasıl geçtiğini çünkü anlamayacaksınız. Bir bakacaksınız sekizinci sınıf oldunuz ve hızlı bir şekilde L G S'ye hazırlanıyorsunuz. Arkadaşlar bunların tohumlarını şimdiden atın ki o zaman meyvelerini yiyesiniz diyorum. Bugün sizlere her zamanki gibi elimden geldiğince, dilim döndüğünce dördüncü sınıftan beşinci sınıfa geçerken acaba biz Türkçe dersinde neleri hatırlamalıyız? Hangi püf noktaları tekrar etmeliyiz? Çünkü beşinci sınıfta Türkçe'de bizi neler bekliyor? Bunları anlatmaya çalışacağım. O halde başlayalım. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlara bırakın güzel arkadaşlarım. Tamam. Dedik ki beşinci sınıfta sözcükte anlam konusunu öğreneceğiz. Neden? Çünkü biz dördüncü sınıfta bu konuyla ilgili çeşitli örnekleri incelemiştik değil mi? Mesela gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam, deyim anlam, bunları öğrenmiştik. Birkaç örnek üzerinden hatırlatmaya çalışacağım sizlere. Zaten kitap okuyan arkadaşlar gerçekten bu konuları çok çok iyi bilirler. Bunu da yine de bir dipnot olmuş, dipnot olarak verelim diyorum. Gerçek anlam bir sözcüğün sözlükteki ilk gerçek anlamında kullanılmasına deniyor. Temel anlam anlamına da gelebiliyor arkadaşlar. Örneğin eşyalarını boş bir kutuya yerleştirdi dediği zaman buradaki boş kelimesi gerçek anlamında kullanılmıştır. Neden? Çünkü içinde hiçbir şey olmayan anlamına gelmektedir. Fakat sen beni bu boş sözlerle oyalıyorsun ya da beni bu boş sözlerle oyalıyorsunuz derken sözün mü içi boş? Bir manada evet. Neden? Çünkü anlamsız, faydası olmayan, bana bir şey öğretmeyecek olan sözler demek istiyor. Bundan dolayı da arkadaşlar biz boş sözcüğü burada mecaz anlamında kullanılmıştır diyoruz. O halde terim anlama bakalım hemen şimdi. Gerçek anlam ve mecaz anlam demek ki bu. Bir sözcüğün sözlükteki ilk temel anlamında kullanılmasına gerçek anlam diyoruz. Gerçek anlamının dışında bazen abartılı, bazen soyut anlamda kullanılması arkadaşlar mecaz anlam içeriyor. Terim anlama baktığımız zaman bir sözcüğün terim olup o terim anlamda kullanılıp kullanılmadığı E, içinde geçen cümleye göre değişiyor. Neden? Çünkü bazen bazı kelimeler bize bir bilim dalını, bir sanat dalını hatırlatabilir. Yani ne bileyim matematiği hatırlatabilir, fen bilgisini hatırlatabilir, sinemayı, tiyatroyu hatırlatabilir arkadaşlar. Öyle olduğu zaman biz o sözcük orada terim anlamında kullanılmıştır diyoruz. Fakat bir dipnot daha vermek istiyorum. Terim anlamda arkadaşlar gerçek anlam olarak kabul ediliyor. Terim anlamda mecaz anlam değildir ama özellikle terim anlam soruyorsa size tabii ki de ona terim anlam diyeceksiniz diyorum. Doğru haber veren gazeteciler de vardır. Yani haberi bize doğru bir şekilde ileten, yanlış bilgi vermeyen, haberi çarpıtmayan gazeteciler. Mesela arkadaşlar burada tamamen doğru sözcüğü yalan yanlış olmayan sözlükteki ilk anlamda gerçek anlamında kullanılmış oluyor. Fakat ben eğer dersem ki iki noktadan bir doğru geçiyor, tabii ben geçiremedim ama iki noktadan bir doğru geçiyor şeklinde söylüyorsa ve bu doğru da bana matematiği hatırlatıyorsa o zaman ben buradaki doğru kelimesinin tamamen terim anlamı uygun bir şekilde kullanıldığını söyleyebilirim diyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur. O halde ikinci konu başlığıyla devam ediyoruz. Eş anlamlı, eş sesli, yakın anlamlı, zıt anlamlı kelimeleri öğrenmiştik. Şimdi burada bir performans yapacağız. Bakalım hangilerini hatırlıyoruz diyorum. Eş anlamlı sözcükler nelerdi? Yazılışları farklı fakat anlamları birbirleriyle tamamen aynı olacak. Ne gibi? Siyah ve kara gibi, yürek ve kalp gibi, bellek ve hafıza gibi, lisan ve dil gibi, yoksul ve fakir gibi, varsıl ve zengin gibi eş anlamlı sözcükler Türkçe'de bolca karşımıza çıkıyor. O halde yüzlük öğrencilere bir soru gelsin. Güz kelimesinin eş anlamlısını soruyorum. Ak kelimesinin eş anlamlısını soruyorum. B ve başka başka neyi sorayım? Al kelimesinin eş anlamlısını soruyorum. Hadi bakalım kimler biliyor? Yorumlara bıraksınlar. Günün ilk sorusu geldi diyorum. Eş anlamlıları diyerek şöyle de bir gülücüğümü bıraktım buraya. Pekala, yakın anlamlı kelimelerle devam edelim o zaman. Bunların anlamları birbiriyle tamamen eş değil. Fakat birbirine zıt da değil. Birbirine benzer, yakın anlamda kullanılıyor. Mesela sana çok dargınım, sana küsüm. Hatta kırgınım şeklinde de kullanabiliyoruz arkadaşlar bunu. Bu şekilde ya da e, kitapları etrafa saçmış, kitapları ortalığa dağıtmış diyebiliriz. Korkak, çok ve ürkek davranıyor. Bakın yine yakın anlamlı sözcükler aynı cümle içerisinde kullanılabiliyor. Biliyorsunuz Türkçe gerçekten çok zengin bir dil.
Ve dışarıdan bakıldığında da aslında her zaman öğrenmesi zor bir dil olarak kabul edilir. Çünkü dilimiz sondan eklemeli bir dil. Gramer yapısı çok da basit değil aslında. Biraz şanslıyız bence. Hepimiz e, Türkçeyi çok rahat bir şekilde konuşabildiğimiz için diyorum. Hemen diğeriyle devam edelim. Zıt anlamlı kelimeler birbiriyle tamamen karşıt anlam içeren kelimeler olacak. Mesela bakın, karşıt kelimesi de karşıt kelimesi de zıt kelimesiyle eş anlamlıdır dedik. Uzak, yakın demeden bizi seyreden her öğrenciye buradan çok teşekkür ediyorum. Videoları seyrek değil, lütfen sık sık izleyin. İç dış kelimeleri zıt anlamlı. Hayat hakkında iyimser olmak her zaman kötümser olmaktan daha iyidir diyerek her bir kelimeyi de birer cümle içerisinde kullanmış oldum nacizane. O halde, e, o halde bir dakika, hemen bu sayfayı geçmeden bir de zıt anlam sorusu sorayım. Mesela ne sorsam ne sorsam. Yaşlı kelimesinin zıt anlamlısını soralım. Başka ne soralım mesela? Pahalı kelimesinin zıt anlamlısını soralım yine aynı şekilde. Ve bir de uzun kelimesinin zıt anlamlısını soralım. Bunların zıt anlamlılarını da bilenler yorumlara bıraksınlar. Ben eminim herkes biliyor. Gülücüğümü de bırakıyorum buraya. Eminim herkes biliyor. Yazanların, doğru yanıt verenlerin yorumlarını beğeneceğim diyorum. Şimdi bir de eş seslilerden bahsedelim. Bunlarla ilgili altıncı sınıfta bir kök çalışması, kök videosu vardı. O videoyu da bence izleyin arkadaşlar. Eş sesli ortak kökler de var çünkü orada e, aklınıza gelecektir. Şimdi nasıl olacak eş sesli kelimeler? Yazılışları tamamen aynı fakat anlamları birbirinden farklı. İçtiğimiz çay ve içinde yüzdüğümüz çay gibi. Bu da çay, bu da çay ama görüyorsunuz tamamen birbirinden farklı iki anlam içeriyor. Bu sebeple çay sözcüğü eş sesleş demişiz. Eş sesli demişiz. Gül aynı şekilde gülmek olabilir ve bir de benim çizimim çok iyi değildir ama bir de gül çiçeği olabilir değil mi arkadaşlar? Yüz, yüz rakamı olabilir. Yüzmek fiili olabilir arkadaşlar. Hatta bir de e, ne olabilir? Yüzümüz, yani suratımız şeklinde olabilir. Yüzümüz, suratımız şeklinde olabilir. Bir de geçenlerde bir arkadaşımız yorumlara hocam e, mesela koyunun derisini yüzmekteki yüzde aynı şekilde buradaki eş seslilerden biri midir? Evet, o da fiil anlamlardan bir tanesi. Yani kökü fiil olacak şekilde yine eş sesli bir kelime olacak. Elde elimiz var. Yani yazı yazmaya, herhangi bir işimizi yapmaya yarayan organımız. Bir de el, yani yabancı anlamına gelen e, ne diyeyim mesela beş parmak, yine benim çizimim çok kötü. Bundan sonra <laughs> pek parmak gibi olmadı, biraz yaprak gibi oldu ama bir böyle el var arkadaşlar. Bir de yabancı anlamına gelen el var. Bunların her ikisi de sesteş kelimeler olarak Türkçe'de karşımıza çıktı. Pekala, o halde bir diğer başlığımıza bakalım. Benim çok sevdiğim, bolca kitap okuyanların sadece çok iyi bir şekilde anlamakta zorlanmayacakları bir konu başlığı deyimler.
Kimler çok iyi bir şekilde kitap okuyorsa o arkadaşlar deyimleri anlamakta zorlanmazlar. Bunu hatırlatayım. Hemen dedikten sonra deyimler birkaç cümleyle anlatılabilecek bir durumu iki üç kelimeyle kısaca anlatıyorlar. Fakat deyimlerin anlamı genellikle abartılıdır. Söylenen sözcükler mecaz anlamlarda kullanılmıştır ve tamamen yazıldığından bambaşka bir durumu ifade etmeye çalışır. Ne gibi mesela? Bardaktan boşalırcasına yağmak, yani yağmurun çok şiddetli bir şekilde hızlı hızlı fazla fazla yağması anlamına geliyor. Gerçekten bardaktan mı boşanıyor yağmur? Hayır, tabii ki de öyle değil ama nasıl bardaktan suyu boşalttığınızda bir anda foşurt hızlı bir şekilde ve etrafa dağılacak şekilde çok ve yoğun yağıyorsa bardaktan boşanırcasına yağmak bu anlamı karşılıyor. Notlarımı düzeltip öğretmenin gözüne girdim. Öğretmenimizin gözü kör mü oldu o zaman? Hayır arkadaşlar, gerçekten öğrencimiz öğretmenimizin gözüne girmiyor. Burada tamamen mecazi bir anlam söz konusu. Burada bahsetmek istediği öğretmeninin gözünde değer kazandığı, öğretmeni ona puan verdi ve onun çalışkan bir öğrenci olduğunu düşünerek ona karşı biraz daha sempati beslemiş demek olabilir. O zaman dediğimiz gibi deyimler arkadaşlar biraz daha mecaz anlamlarda kullanılıyorlar. Peki atasözleri nasıl? Şimdi eğer bir öğrenci atasözüyle deyimi başlı başına birbirinden ayırt etmek istiyorsa önce şuradaki başlıklardan konuşmamız gerekiyor. Neden? Çünkü atasözleri böyle tam bir cümledir arkadaşlar. Yani yüklemiyle, öznesiyle bunları daha sonra da daha iyi anlayacaksınız. Net yargı bildiriyor. Yani mum dibine ışık vermez. Sakla samanı gelir zamanı. İşte aç ayı oynamaz. Ee, akılsız başın cezasını ayaklar çeker. O halde hadi bakalım yorumlara atasözü istiyorum. Kimler hangi atasözlerini biliyorlar? Bilenler yazsınlar bakalım. Dedikten sonra bir gülücük de buraya bıraktım. Mum dibine ışık vermez ne demek? Yani atasözleri biraz daha nasihat içeriyor. Biraz daha atalarımızın görmüş, geçirmiş, yaşamışlıklarından arkadaşlar bizlere vermiş oldukları tavsiyeleri içeriyor. Net yargı bildiriyor ve genellikle uyarıcı nitelikte oluyorlar. Şimdi mum dibine ışık vermez dediği şu. Hani diyelim mesela bir insan vardır, çok çok bilgilidir ama ne yapar? Kendi kızına, kendi oğluna, kendi aile bireylerine çok rahat bir şekilde mesela sözünü geçiremez. Yani deriz ya hani kelin ilacı olsa başına sürer. Bakın mesela bu da aynı şekilde benzer. Birazcık çok yakınlarına etrafta bulunamamak. Gerçekten de mum yandığı zaman mumun dibi, dikkat edin, karanlıktır. Yukarıda ve etraftadır gölgesi. O yüzden insan kendi dibini, kendi etrafında olanları aydınlatamaz ama etrafı aydınlatır. Bir gerçek anlamda içeriyor aynı şekilde. Yine bir nasihatta söz konusu burada.
Bugünün işini yarına bırakmada ertelememeyi öngören, ertelemenin iyi olmadığını söyleyen, zamanında işlerin yapılması gerektiğini hatırlatan bir nasihat niteliğinde atasözümüz diyorum. Peki deyimleri tekrar bakalım o zaman karşılaştırmanın son kısmında. Çoğunlukla söz grubu şeklindeyken atasözleri gördüğünüz gibi cümle gibi net bir yargı içeriyorlar ve nasihat bildiriyorlar. Cümleler genellikle kelimelerin gerçek anlamlarda kullanılmasından oluşuyor. Fakat deyimlerde iş birazcık daha değişiyordu. Çünkü deyimler, atasözleri de deyimler de arkadaşlar kalıplaşmış sözlerdir. Genellikle mecaz anlam taşımaları arkadaşlar deyimlere ait bir bilgidir. Az sözle çok şey anlatır. Hemen hemen ikisi de söyleyebiliriz ama dediğim gibi yine de bu deyimlere ait birer bilgi. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela siz bir deyim kullandığınız zaman deyimin içerisine geçen herhangi bir kelimeyi eş anlamlısıyla bile değiştiremezsiniz arkadaşlar. Bu sebeple deyimlerin kalıplaşmış olması gerçekten çok çok önemli bir bilgi arz ediyor. Zira deyimin içerisindeki bir kelimenin eş anlamlısıyla bile değiştirilmesi tamamen bozuyor yapısını ve genellikle bu tarz sorularda karşımıza çıkabiliyor diyorum. O halde birazcık daha cümlede anlamdan bahsedelim. Sözcük anlamını konuştuk. Eş anlam, zıt anlam, eş ses, terim anlam, gerçek mecaz anlam dedik. Deyim ve atasözleri dedik. Cümlede anlama baktığımız zaman da bu konunun devamını öğreneceğiz beşinci sınıfta. Genellikle öğrencilerin en kolay ayırt edebildikleri, çok rahat bir şekilde e, neden sonuç, koşul sonuç, amaç sonucu e, kategorize edebildikleri bir konu bu. Bence çok rahat herkes yapabiliyor. Neden sonuç cümlelerine örnek bakalım. Okulların açılmasıyla masraflar arttı. Masraflar neden arttı? Şimdi masraflar arttı. Bu bir sonuçtur değil mi arkadaşlar? Peki bunun sebebi nedir? Okulların açılmasıdır. Bu da bir nedendir. Sebep sonuç, neden sonuç şeklinde. Sofraya çağırmadık diye bize küstü. Küsmesi arkadaşlar bu durumun bir sonucu. Bunun küsmesinin sebebi de bizim onu sofraya çağırmamamız şeklinde nedeni de burada verilmiş. Hem nedenini hem sonucunu içinde barındıran cümleler olarak karşımıza çıktı. Peki amaç sonuçta durum biraz daha değişiyor. Neden sonuçta biz genellikle olumsuz ifadelerle de karşılaşabiliyoruz. Amaç sonuçta bir insanın amacı olumsuz bir şey yapmak olmaz arkadaşlar genellikle. Ee, o yüzden daha çok böyle hedeflediğimiz, planladığımız, yapmayı istediğimiz e, davranışlarımızın sebeplerini, hani ulaşmak istediğimiz bir emel gibi düşünebilirsiniz. Bunları açıklıyorsa amaç sonuç cümleleri olarak adlandırıyoruz onları. Peki mesela sınavı kazanmak için çok çalıştı. Niçin çok çalıştı? Çok çalışması bir sonucu. Peki neden çalıştı? Niçin çalıştı? Amacı neydi? Amacı arkadaşlar sınavı kazanmaktı. Bakın olumlu bir amaca hizmet etmiş. Aferin, çok çalışan güzel bir öğrenci, bizim öğrencilerimiz gibi. Kilo vereyim diye yediklerine dikkat ediyor. Ne yapıyor? Yediklerine dikkat ediyor. Bu onun nesi? Bu durumun sonucu. Çünkü ne yapmak istiyor? Kilo vermek istiyor. Bu da onun amacı arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Son başlık altında da koşul sonuç cümlelerini göreceğiz.
Burada da dedi ki bir şart veriyorum size. Koşul, sonuç ve şart aynı şekilde şart içeriyor bu cümleler genellikle. Yani ne gibi mesela? Ödevini yaparsan dışarı çıkmana izin veririm ya da çok çalışırsan sınıfını geçersin şeklinde cümleler varsa ya da takdir alırsan sana bisiklet alırım gibi e, bir şarta bağlı olarak gerçekleşecek eylem içeriyor arkadaşlar. Sabah olsun istediğin yere gideriz. Şimdi bizim senin istediğin yere gidebilmemizin sonucu ya da koşulu, şartı sabah olması. Koşul burada arkadaşlar. Sabah olmadan gidemeyiz. Sonuçta istediğimiz yere gidebilmek olacak. Ya da aynı şekilde ödevlerini bitirmen şartıyla dışarıya çıkabiliriz. Dışarı çıkmak bir sonuçtur. Ama bunun şartı arkadaşlar bizim hepimizin ödevlerimizin bitirilmesidir. Bu sebeple koşul ya da şart içeren yargı da burada bulunuyor diyorum. Evet, bir nefes alalım şöyle. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Umarım gerçekten bu videolar sizlere faydalı oluyordur. Yani biz çok güzel yorumlar okuyoruz genel anlamda. Ama tabii ki zaman zaman hani herkesi mutlu edemeyiz. Bazı arkadaşlar özellikle ısrarla mutlu olmuyorlar. Ee, bizler dediğimiz gibi elimizden geldikçe sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Size anlatmamızı istediğiniz konu konu başlıklarını lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü salgın süreci durumuna göre evet hepimiz bir an önce okullara, örgün öğretime dönmek istiyoruz ama ne olacağı da belli değil. Bir süre hala online'dan, uzaktan eğitimden devam edecek bu sistem. Bu sebeple lütfen evde sizler bu işi sıkı tutun. Gerçekten sonrasında reçetesi hepimiz için çok ağır olabilir. Yani ağır sonuçlara sebep olabilir arkadaşlar diyorum. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra karşılaştırma cümleleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir veya birden fazla durumu birbiriyle karşı karşıya getirmek, bir seçenek sunmak olarak kullanılabilir. Cumali gezmeyi çok sever ama Pakize uyumayı sever. Kimle kimi karşılaştırdı? Cumali ile Pakize'yi karşılaştırdı arkadaşlar. İki tane özneyi karşılaştırmış oldu. Ocak ayında Erzurum Antalya'dan daha soğuktur. Bakın Erzurum'la Antalya'nın hava şartlarını karşılaştırmış oldu arkadaşlar burada. Buraya hatta öyle yazalım. Hava şartları diyelim. E, Cumali ile Pakize içinde ne yaptı? Özneleri, kişileri karşılaştırmıştı. Kişilerin e, neylerini? Hobilerini karşılaştırmış oluyor burada. Yapmak istediği şeyleri karşılaştırmış oluyor. Eş anlamlı cümlelere baktığımız zaman bunlar eş anlamlı sözcüklerden biraz daha farklı. Yani bir cümleyi hani doğrudan da söyleyebilirsiniz, dolaylı yoldan da söyleyebilirsiniz. Daha açık ifadelerle de söyleyebilirsiniz. Daha karmaşık kitapsı cümlelerle ifade edebilirsiniz anlatmak istediğiniz yargıyı. Bu sebeple örneğin hayat içinde siyahın da bulunduğu bir gökkuşağıdır. Bu arada burada bir yazım yanlışı var. Hayat içinde siyahın da bulunduğu bir gökkuşağıdır dediği yerde dağının ayrı yazılması gerekiyordu. Burada bir gözden kaçmış arkadaşlar. Hatta Şöyle ben üzerini bayağı bir koyu tarayayım da siyahın da olacaktı arkadaşlar. Bulunduğu bir gökkuşağıdır şeklinde olacak. Bağlaçlarla da değineceğim zaten, iyi oldu bunu fark etmemiz. Yani ne demek istiyor? İçinde gökkuşağı normalde rengarenk, çok güzel renkler var. Hep güzellikler var. Ama bazen siyah da var. Tabii bu siyah kötü bir renk demek değil. Buradaki siyah birazcık mecazi anlamda kötü hadiseler de başımıza gelebilir örneğin, değil mi? Mesela salgın süreci, az önce de bahsettik. Evlerimize çekilmek zorunda kaldık. Ama hala hayat devam ediyor. Bu sebeple hayat güzelliklerin yanında olumsuzlukları da çirkinlikleri de içinde barındırır demek istiyor. Bakın bu iki cümleyi de okuduğumuz zaman aynı şeyi anlıyoruz dedi. Peki hemen zıt anlamlı cümlelere bakalım. Ee, sanayileşme çevreye zarar vermektedir dediği yerde bir çevreye zararını görmek istiyorsak sanayileşmeye bakarız. Yani bir yerde sanayileşme varsa orada çevre zarar görmüştür. Demek ki sanayileşmenin olumsuz bir durum olduğunu savunuyor burada. Ama hemen alttaki cümlede bir ülke gelişmek istiyorsa sanayiye önem versin diyor. Bakın burada da sanayi sanki olumlu bir durum gibi anlatmış. Çünkü gelişmenin bir şartı gibi, gelişmenin bir ön koşulu gibi anlatmış arkadaşlar. Bu tarz cümleleri de ancak dediğim gibi çok kitap okuyan öğrenciler, tam da bir kitap görseli üzerine gelmiş olduk, daha kolay ayırt edip anlayabilirler. Beşinci sınıfta öğreneceğimiz konu başlıklarından bir tanesi dördüncü sınıfın da devamı olan parçada anlam sorularıdır. Arkadaşlar bu tarz soruları bol bol doğru bir şekilde çözebilmek istiyorsak yine her zamanki gibi ne yapıyoruz? Kitap okumayı ihmal etmiyoruz diyorum. Pekala. Bugün bir tane sözcük cümle duymuştum. Ee, neydi bir hatırlamaya çalışayım. Gül, ben ona gül dediğim için kokmuyordu. Sanırım böyle bir şeydi. Kiminmiş arkadaşlar? Bu Shakespeare'inmiş. Gül, ben ona gül dediğim için güzel kokmuyordu hatta. Yani ben ona gül demeden önce de güzel kokuyordu gibi bir cümleydi sanırım. Buna benzer bir cümleydi. Birazcık da bize böyle tartıştık öğretmen arkadaşlarla. Acaba ne demek istiyor? Bu cümleden ne anladığınızı yorumlara bırakabilir misiniz arkadaşlar? Anlamını soruyorum. Bir gülücük de buraya bıraktım. Diğer işaretler akıllı işaretler ve anlamları oldu. Hemen altlarına yazalım. İlki genel izleyici kitlesine hitap ettiğini belirtir, değil mi? Yani ailece izleyebileceksiniz. Anne baba çocuk oturabilecek. Demek ki içerisinde Olumsuz örnek içeren davranışların çok fazla bulunmadığı, olumsuz örnek içeren davranışların bulunmadığı bir yayın karşısındasınız arkadaşlar. Olumsuz örnek içeren davranışlar demek çünkü bu e, yuvarlağın ortasındaki çizgi. yedi yaş ve üzeri için uygundur demek, bu da zaten herkes biliyor. Yani bizi izleyen herkes gayet rahat bir şekilde izleyebilir. İçin uygundur diyelim. Evet, biz genellikle arkadaşlar akıllı işaretlere çok dikkat etmeliyiz. Çünkü izlediğimiz yayının içerisinde şiddet varsa, korku varsa, olumsuz davranış içeren e, örnekler varsa arkadaşlar, bu sebeple gerçekten ne izlediğimize çok dikkat etmeliyiz. Sosyal medyada olsun, televizyon programlarında olsun, etrafımızda şiddeti, e, insanlara hakareti, saygısızlığı öngören, savunan bütün yayınlardan uzak durmalıyız diye düşünüyorum. Özellikle o güzel pırıl pırıl zihinlerinizi bu tarz şeylerle asla kirletmeyin arkadaşlar. Pekala, şimdi de birazcık dil bilgisinden bahsedelim. D ve D bağlaçlarının yazımları hakkında konuşacağız. Dördüncü sınıfta birazcık karşımıza çıkmıştı. Beşinci sınıfta da karşımıza çıkmaya devam edeceğiz. Çünkü devam edecek. Çünkü asla bunlardan kurtuluş yok. Her zaman bilmek zorundayız. Hatırlatmamız gereken şey şu. Bağlaçlar her zaman ayrı yazılır. Her zaman ayrı yazılır ve bu sebeple ayrı yazıldıkları için sanki bir kelime gibi cümleden çıkarıldıkları zaman cümlenin anlamı bozulmaz arkadaşlar. Eğer çıkarttığınızda anlam bozuluyorsa, eğer çıkardığınızda cümleden anlam bozuluyorsa bu durumda anlamı bozan şey, yani e, bu D ya da da bağlaç değildir arkadaşlar, hal ekidir. Bunu unutmayın. Hal ekleri bitişik yazılır. Bu sebeple cümleden çıkarıldıkları zaman anlam bozulur diyorum. Umarım hatırlatıcı olmuştur. Bitişik yazılır diyerek de burayı tamamlayayım. Hemen örneklerine bakacağım. Abisi de gelecekmiş. Kapattım, abisi gelecekmiş. Bakın cümleden çıkarttığınız zaman anlam kesinlikle bozulmuyor. Yazımı doğru. Bu bir bağlaç arkadaşlar. Hemen ikincisine baktım. Kurabiyeler ağızda dağılıyor. Kurabiyeler ağız dağılıyor. Gördüğünüz gibi çıkarttığınızda anlam bozuluyor. Bu durumda hal eki ve bitişik yazmalı. Doğru yazmış ama bu bir bağlaç değil. Hal eki olacak diyorum. O ya da sen. Yine zaten bağlaçlar her zaman ayrı yazılıyor. Bakın ya da bağlacı da ayrı yazılıyor. O ya da sen, biriniz yardım etsin. Ayrılsak beraberiz. Ayrılsak yine beraberiz. Ayrılsak da beraberiz şeklinde buradaki da da yine bağlaç olan bir D da'ya örnek olacak. Ve son olarak Hüsnü de bizimle geldi. Hüsnü bizimle geldi. Hüsnü'nün yanında Ayşe Fatma da bizimle geldi şeklinde dahi bile anlamını katan bir bağlaç olarak gördüğümüz buradaki D de cümlede kelimelere ayrı yazılmış diyorum. Umarım hatırlatıcı olmuştur dedikten sonra bir de sanırım ki'nin yazımı vardı. Evet.
Buradaki hatırlatmayı yaptıktan sonra da arkadaşlar konu anlatımımı tamamlamış olacağım diyorum. Ki bağlacının yazımı. Şimdi tekrar edelim. Bağlaçlar her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Yine bakın bağlaç ayrı yazılır. Eğer bitişik yazılıyorsa ya ne olabilir? Mesela sıfat yapan ki olabilir, zamir olan ki olabilir. Bunları da tabii ki altıncı sınıfta öğreniyorsunuz. Çünkü altıncı sınıf sizin için sözcük türlerini öğrenmenin zamanı olacak. Sıfatlar, zamirleri öğreneceksiniz. Bakalım hemen cümleden çıkarıldığı zaman cümlenin anlamı yine aynı şekilde bozulmayacak. Aynı bağlaç olan ki'deki gibi. Hemen baktım. Erken kalkalım, İşimiz aksamasın. Mesela kaldırıp yerine bir virgül de koyabilirsiniz. Erken kalkalım, işimiz aksamasın. Bakın gördüğünüz gibi cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Bu sebeple bağlaçtır ve ayrı yazılmıştır. Kullanım tamamen doğru olarak verilmiş. Seninki bugün gelmedi. Senin arkadaşın bugün gelmedi. Senin baban bugün gelmedi. Senin ne bileyim kedin bugün gelmedi şeklinde. Senin bugün gelmedi. Senin neyin yani? Bakın anlamda bir daralma meydana geliyor, bozulma meydana geliyor. Bu sebeple bu bağlaç değil. Bu zamir olan ki dediğim gibi bunu daha sonra tekrar öğreneceksiniz. Ek halindeki ki olarak da adlandırabiliriz. Son olarak ki bağlacını aklımızda tutabilmek istiyorsak birkaç örnekte kalıplaşmış olduğu için daima bitişik yazıldığını hatırımızda tutalım ve onu da sizler için kısa bir kelimeyle son bahçemi şeklinde ne yaptık? Böyle e, kelimeye döktük diyorum. Bir kural şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Hatırınızda kalabilmesi için bir kalıp arkadaşlar. S'den kastı sanki, bakın bitişik. O'dan kastı oysa ki, bakın bitişik. M'den kastı madem ki bitişik. Belki, halbuki, A burada geçiştirme olsun. Onun bir hükmü yok. Tamamen kalıbı uydurabilmek için. Çünkü, meğer ki, illaki gibi gördüğünüz gibi birkaç örnekte kalıplaşmış olduğu için daima bitişik yazılıyorlar diyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve bu vesileyle de ne yapalım? Bizi düzenli olarak takip edip videolarımızın altına güzel yorumlar bırakan Ahmet Akkoç Ortaokulu öğrencilerine, Şehit Kurmay Binbaşı Ufuk Bülent Yavuz İlköğretim Okulu öğrencilerine de buradan kocaman sevgiler, selamlar. Hem onlara hem sizlere, hem uzaktan eğitim sürecinde hem de yakında döneceğiniz sıralarınızda ve ortaokul hayatınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.